Evet arkadaşlar, yeni makyajlı 2023 model Toyota Corolla Dream'le karşınızdayız. Gördüğünüz gibi gayet hoş bir renkle bizi karşılıyor. Şöyle ön taraftan isterseniz kısaca şöyle bir başlayalım. Farlardaki bu estetiklik, nikelaj krom görüntüsü duruyor arkadaşlar. Bir en belirgin şuradaki ızgaralar gördüğünüz gibi biraz daha böyle arı peteği gibi olmuş. Daha hoş bir tarz yaratmış açıkçası. İsterseniz şöyle bir ilk önce bir etrafında bir dolanalım. Şöyle yan tarafta altta alüminyum çıtaları. Gördüğünüz gibi dikiz aynalarda sinyal lambaları mevcut. Jantlar çelik jant. Kapıların üstünde çıtalar var. Arka tarafta yine gördüğünüz gibi Toyota logosunun olduğu yerde krom çıta ve altta Corolla'nın olduğu yerde çıta. Stoplar, bagajların olduğu yerde sağ ve sol reflektörler yine güzel bir hava katmış. Gayet güzel duruyor. Hadi bir gelin içine bakalım. Evet arkadaşlar, içine baktığımız zaman burada süngerimsi bir doku bizi karşılıyor. Şuradan plastiği devam ediyor. Sert plastik. Evet, şöyle. Koltuklarda bagaj ve benzin deposu açma yeri. Gördüğünüz gibi kilometre, far ayarı. Burada yumuşak plastik var arkadaşlar. Burası sert. Şöyle bir direksiyona doğru gelelim. Gördüğünüz gibi burada artık hayalet ekran karşılıyor artık Dream pakette arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Direksiyonumuz da deri direksiyonla yine güzel. Bakın yumuşak. Ekran yine daha önceki ekranla beraber ama multimedyası aktif olarak arkadaşlar. Multimedya özelliği var. Klimamız. Burada gördüğünüz gibi kablosuz şarj ünite yerimiz var. Şanzımanımız, sport mod özelliği, antipatinaj, elektrikli el freni, park freni gördüğünüz gibi. Açıkçası tarz olarak bakayım yumuşaklığı çok hoş arkadaşlar. Bakın burası da yumuşak. Normalde sert gibi duruyor ama burası da yumuşak. Hoş hissi var. Dikiz aynamız gayet sade. Aydınlatmalar da şöyle bakın led yapmışlar etrafına. O da yine güzel bir görüntü olmuş. Ama koltuklar gerçekten çok rahat ve diri duruyor arkadaşlar. Hani böyle ellediğim zaman çok hoş. Tavan döşemesinin kalınlığı fena değil. Hepten öyle kötü değil yani, onu söyleyeyim. Gayet güzel. Sadece gördüğünüz gibi bu pakette aydınlatma yok. Dikiz aynalarının olduğu tarafta. Kolçağımıza da bir de bakalım.
Evet, kolçağımız. Şurada piyano black kullanmışlar. Bu piyano black de gayet güzel. Bir de arkadan bakalım. Evet, arka koltuktan da bakalım arkadaşlar şöyle. Koltuğun döşemeleri falan gayet güzel. Yani zaten Toyota'nın koltuk kalitesi çok iyi arkadaşlar. Bunu size açık ve net söyleyeyim. Şurada orta kol dayanağı var. Çok hoş. Oturalım. Arkadan görüntü arkadaşlar. Şurada iki tane Type-C gördüğünüz gibi şarj yeri, havalandırma menfezleri, kol dayama. Arkadan bakın, şu arka baş mesafesinden görüntü böyle. Yani yaklaşık kafamda 1.82 boyum var. 2-3 parmak boşluk. Gayet güzel. Bir de şöyle önden göstereyim. Bakış açısı arka koltuktan, tam ortadan görüntü de böyle. Bir de bagaja bakalım. Evet, arka kamera görüntüsü burada gördüğünüz gibi. Bagajın yalıtım malzemesi. Bakalit plastik kullanılmış. Gayet güzel. Bagaj havuzu. Bakın buradaki döşemelerin de tutulması falan gayet güzel. Gayet yerinde arkadaşlar. Bagaj havuzumuz var kendi içerisinde. Bir de ona bakalım şöyle. Size şöyle stepneden de göstereyim. Tamir kiti var arkadaşlar. Böyle de kapattık. Şu şartlarda arkadaşlar gerçekten tam bir aile otomobili olarak karşımıza çıkıyor. Dream paket. Ailelerin sıklıkla tercih ettiği gerçekten güzel bir aile otomobili. Evet, aracı da görmek isteyenler Bursa Toyota Akkoyunlu Plaza'ya gelip görebilirler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.